Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, evrimli kargaşası mücadelesini oynayacağız. Desteğimiz bu. Bu benim ilk videom. Beğenirseniz çok mutlu olurum. E, neyse maça başlayalım o zaman hızlı hızlı. Şöyle bir de yollayalım arkadan. Rakip yalnız şu e, şeyler çok sıkıntı yaratacak ya. Arkadaşlar biz şuraya bir elektro ejderhası yollayalım. En iyisi şu anda. Ama hani tutabilir mi? Tutamaz. Ben sonra tamam, çok güzel. Bir de buraya prens yollayalım. Bir atak yapalım. Biz önden gitti öldüm ya. Tamam, çok güzel. Bayağı hasar verdik. Tabi niye onu yaptı ki anlamadım ya. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Ben oduncuyu önden göndereceğim. Hem de biraz kuleyi de vurur o şekilde. Şöyle şunları bir çekelim. Ama oduncu kuleye vurmuyor ki ya. Neyse biz kuleyi alırız yüksek ihtimal. Yaramaz'a götür onu ya. Çok saçma bir defans ama kuleyi açtım ya, o da güzel. Ama kuleyi açtım. Bu maçı yüksek ihtimal kazanırız. Zaten rakiple biraz antiyiz. Şöyle arkadan bir prense çıkalım ya. Böyle silahşörün menzili niye kadar sürüyor ben anlamadım bu menzili ya. Ama çok güçlü bu karakter bence. Böyle yaramaza bırakalım. Ee, ama o neydi öyle ya? Neyse merak etmeyin, ben bunu yeneceğim her türlü. Ben buna kaybetmem. Elektro ejderhası yollayalım. Bir de burayı bombacıyla hallederiz orayı zaten. Tamam, çok güzel.
Tamam ya. Ama o vurmaz. Hayır ya. Şuradan. Hayır ya. O yaramaz bayağı vurdu kuleye. Güzel defans yaptı. Vurmaz oraya Efekan. Bizden kuleyi aldı ya. Of. Çok saçma kaçtı. O kuleyi almasaydı az önce biz maçı kazanacaktık ya. Neyse iyi oynadı diyelim, yapacak bir şey yok. Son hakkımız, inşallah kaybetmeyiz maçı. Eğer maçı kaybedersem bir de normal bir maç atarız. Böyle bitiririz. Şöyle bir prens yollayalım. Oduncu yüksek ihtimalle geçer. Geçmedi. Neyse olsun. Geçmesi önemli değil pek. Mesela şöyle ikisini de savunur. Önüne de bir dev yollarız. Atağı öyle yaparız. Çok kötü oldu ya. Keşke yapmasaymış. Bombacıyla bunu savunuruz ya. İşte. Şöyle yapalım hatta. Prens yollayalım. Yaramazın önüne. Hadi yaramaz'a da onu kuleye vurması gerekiyor artık, hadi. Çok güzel.
Ana kuleyi de açtık.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Hmm, deneyelim savunmayı. Şöyle hızlı hızlı bırakalım. Tamam, güzel bir savunma yaptık. Silahşörü de böyle yollayalım bir de. Ha, ana kuleyi alacaktık kesin. Tamam olsun. Aldık sayalım orayı. Vurmasın bir kere. Silahşör oradan nasıl vuruyor acaba ya? Vurma iki kere tamam.
Bitti mi dayı? Bitti.
Kazandı. Güzel. Son bir maç atıp öyle bitirelim diyorum ben ya. Hemen bir devre çıkalım. Şöyle. Keşke soldan alsaymış silahşörü. E silahşörü onu alır zaten. Sağdan mı çıkalım? Bir tane daha vurur kuleye. Prens vurur bir tane kuleye. Neyse onu da öldürdü. Güzel. Çok fazla iksir harcadı. Şunu bir de arkadan bir dev atalım. Şu an iksiri zaten bayağı bir az. Bunu savunamaz yüksek ihtimal bu atak. Alırız yüksek ihtimal. Bir kulesini alırız. Ee, şöyle şunu bir çekelim. Şunu da bırakalım böyle. Şöyle kule cezasını böyle biraz uzaktan atalım ki vuramaz.
Tamam güzel. Abi şu kartı hiç sevmiyorum ya. İyi ya, öldürdü en azından. Tamam onlar ölsün. Heh, tamam. Ama kuleye vurdu. O, orada hiçbir şey olmaz. Alırız hepsini yüksek ihtimal. Böyle de olmuş zaten. Bir oduncu yollayalım. Şuradan bir kart atalım. Biraz geçme öyle be. Bu ne oğlum ya? Tamam ölmedi. Hiçbir kartımız ölmedi, çok güzel. Buradan alırız yüksek ihtimal bu kuleyi. Sağ taraftan da bir çıkalım. Tamam aldık aldık. İyi oyun diyelim.
Ağlama hadi oyna.
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Bu benim ilk videom, tekrardan söyleyeyim. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bundan sonraki videoda ne, ne çekmemi istediğinizi söyleyebilirsiniz bana, yorumlarda yazabilirsiniz. O kadar, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun hadi.